Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta annemle çektiğim ikinci bölümdeyiz. Woo!
Uhuhu. Ay gerçekten Mete, sürekli biz bu oyunu oynamaktan sıkılmadık mı çocuğum?
Ee,
Hayır, videoyu çekerken ayrı oynuyoruz. Videoyu çekmiyorken de ayrı oynuyoruz yani.
videoyu çekmiyorken çok oynamıyoruz ama.
Yine de oynuyoruz canım.
Ee, Bazen evet.
Yani nankörlük yapmayalım şimdi.
Ne?
Ara sıra oynuyorum gene seninle lütfen. Ay şey oynuyorduk ya Mete bir ara ya. Çok güzeldi o. Neydi o oyunun adı? Çiftlik oyunu oynuyorduk ya.
Hay Day.
Hay Day. Ay çok güzeldi o ya.
Hı.
Oyunumu kaybetmeseydim oynardık. Çok da ilerlemiştim onda ya. Çiftliğim çok güzeldi.
E, altmışıncı seviyeydin.
Ki hayır, ilk oyunu hatırlamıyor musun?
Sen.
iki yüzlerdeydim.
Ha. Sen onu diyorsun.
Evet.
Ben şu yeni olanı sandım.
Yani oyunda açılacak hiçbir şeyim kalmamıştı o zamanlar. Güzel oyundu ya.
Ama şimdi daha fazla yer açıldı ya.
Evet, şimdi oyun geliştirmişler. Ben kaç sene önce oynuyordum ya.
Hmm.
altı yedi sene önce falan da galiba. Ne baş Yalnız çok uykum geldi.
Olabilir de neyse.
Bir de bir şey söyleyeceğim Mete ya.
Evet.
Bunun dışında oyun oynamayalım mı ya? Video çekelim başka oyunlarda da.
Arkadaşlar başka oyunlarda video çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın.
Yani evet, değişik oyunlar oynayabiliriz böyle.
Ama şey
Ben sevdim bu oyun oynama işini çünkü. Ağaç kırayım bari, canım sıkıldı.
Roblox olmasın. Mesela Brawl Stars olabilir. Ama e, onu sana öğretebilmem bayağı bir zor.
Neden?
Çünkü Brawl Stars yani kendi gerçekliğini, yani kendi dünyanla değil. O biraz daha zor buna göre. Ama yine de yaparız. Ne diyorsun?
Olabilir çocuğum. Şu an elma topluyorum.
Ben var ya takır takır ağaçları yok ediyorum. Ama aynı anda da fidan dikiyorum.
Onu da bana öğret de ben de dikeyim.
Ama bu benim baltamın özelliği var bir de. Bir ağacı kırınca otomatik olarak fidan ekiyor. Baltam yapıyor bunu bak. Balta bile ne kadar duyarlı görüyor musun? Şuradakini de kır. Arkadaşlar bir de bu baltanın bir özelliği daha var. Şurada normal düz bir ağaç görüyorsunuz. Dur, göremiyorsunuz. Ben bunu kırmışım. Heh, normal düz bir ağaç. Bekle, nerede ağaç? Aha. Bak şöyle yapınca tüm ağacı dönüştürüyor. Uf, gene gece oluyor. Barakaya dönelim. <laughs> Olur mu?
Olur.
Köpek kulübesi. Yani ben şu an ev yapıyorum ama
Tamam, sen ev yap, ben sana ağaç getiririm.
bu barakadan, yani daha doğrusu köpek kulübesinden daha güzel olacak. Biraz ara oldu yalnız Minecraft oynamayalı. Değil mi?
Evet evet, bayağı oldu. Ay şey e, neredesin? Seni bulamıyorum oğlum ya.
Ben şu an çok da büyük olmayan bir ev yapıyorum.
Yani az önceki gibi olmasın da Meteciğim.
Ne oldu öyle ya?
Ne oldu?
Yok. Gören gördü de. Bir şey oldu benim odunlarıma da. Neyse, aldırış etmiyorum.
Geldim. Tahta getirdim sana, al.
Ah, düştüm.
Odun getirdim, gel al.
Güzel.
Bir sürü bir şeyler var burada.
Alırım. Bir dakika, ben burada hem ev yapıyorum. Hem onu ya... Aa, bakamam. Biraz daha zombiler bizi kıtlamasın diye ev yapıyorum burada hızlı hızlı. Acele işe şeytan karışır derler. Ondan dolayı çok da hızlı yapmıyorum.
Hadi eve gir. Bu ev şimdilik böyle, cam eklemedim. Şu an camım yok çünkü.
İnşallah girebileceğim. O kadar yükseğe yapmışsın ki.
Dur onu halledeceğim ben. Çık oradan, oradan çık, orası delik. Deliği kapatayım. Tamam, şimdi daha rahat girersin.
Tamam, girdim.
Tamam.
Sanırım tam arkandayım. Fakat ve lakin burayı kapatmıyor muyuz?
Nereye? Şimdi kapattım yerimi.
Hmm.
Bak kapı koydum. Burası bizim geçici evimiz.
Sen niye dışarıdasın?
Ben iki dakika kömür alıp geliyorum. Şey yapacağım. Adını unuttum.
Ne?
Meşale. Işık daha doğrusu. <gasps> Bakır. Biraz geç tepki oldu. İzleyenler görmüştür onu da. Neyse bir şey olmaz. Aa, en son isteyeceğim şey arkamdan bir zombinin bana gelip vurması. Evet oldu. Dedi. Ah, öldürdü beni.
Kim?
Zombi. Bir de kömürümü aldı.
Bende kömür vardı, aldın mı onları?
Aa, nasıl alayım? Bekle, o benim kömürümü çaldı. Sen benim kömürümü çaldın. Pis hırsız seni.
Beni buraya niye kilitledin de gitti?
Geleceğim. Pis hırsızlar benim kömürlerimi çalıyorlar. Anne, evin kapısını aç.
Nerede?
Tek bir tane kapısı var evin.
Nasıl açacağım?
Tıkla. Evi kapıya tıkla. Aç, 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 aç. Öleceğim. Çok az kalbim var. Ee, evin ortasına bir odun koymamın, koymanın nedeni.
Yanlışlıkla koydum.
Arkadaşlar bir sabah olmasını bekliyoruz burada. Şimdi
Yatak falan yapsaydım bari, yorulduk.
koyun bulursan yaparım.
Yatak da mı yapılıyor? Şaka yapmıştım ben.
Yapılıyor.
Takılmıştım sana.
Çok zor oluyor ama. Şimdi bizim böyle bir ortamda koyun bulmamız çok zor.
Bence de zombileri yapalım. Keselim. Sen nasıl canların azalmış böyle, ne yapacaksın?
Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Ve bay bay.
Ya.
Arkadaşlar gündüz oldu.
Gündüz mü oldu?
Evet.
Arkadaşlar.
Ben şu an çok açım.
Elma vereyim mi?
Ay bir şey bana vuruyor. Yarım kalbim var. Üfleseniz öleceğim.
Ben burada kaldım yalnız, farkında mısın? E çık da demiyorsun bana. Şu an ne yapmaya gidiyoruz?
Şu an ben suda yüzüyorum yani. Şunun üstüne çıksam öleceğim de neyse.
Bir yerlere gidiyorum ama hadi hayırlı.
Evden uzaklaşma.
Lav olduğunu keşfetti diyor. Everest. Evi nerede ki?
Evet. Oy.
Bu ne?
Ne ne? İskelet. Ben nasıl düştüm ya oradan? Buradaki demir de alayım. Şimdi bana.
Bu ne?
Ne ne? Bilmiyorum.
Aa, öldürdü beni.
Creeper'dır.
Ben fark edene kadar öldüm tabii. Peki.
Güzel. Güzel.
Bizim ev neredeydi ya?
Güzel.
Ben burada. Buydu bizim ev değil mi?
Güzel. Ha, ha. Hayır.
Bu değil mi?
O senin ilk kapattığım köpek kulübesi.
Oh my God. Nereye gideceğim ben şimdi?
Oranın anısı var, anısı. O yüzden orayı yıkmadım. Orada Enderman beni öldürdü. Oranın anısı var. Sen şu an evin çok ters yönündesin var ya. Öbür tarafta bizim ev. Haberin olsun. Bir dakika. Ee, şey. Anne.
Ben sadece yürümek istiyorum.
Ne? Ne?
Sadece yürümek, yukarı çıkmak istiyorum. Ay sana demiyorum. Kendi kendime konuşuyorum ya. Sinirlerim bozuldu şu an.
Var ya.
Tamam, çıktım. Şu taraftaydı galiba.
Zümrüt mümrüt ben bir şeyler kazdım ama.
Şuradan girsem nereden çıkarım? Çıkar mıyım da?
Şu tarafta mıydı bizim ev ya?
Evet bak şura.
Tamam, okey, buldum.
Madenlerle yüzüyorum bildiğin ya. Maden dediğimde bakırla kömür.
Şu ne? Nerede o, bir tane mavi bir şey gördüm burada.
Bir daha bulursan gösterirsin.
Şunlar ne?
Lama.
Lamayı demiyorum ya, yanındaki.
Ha, tüccar.
Ha,
Bekle oraya geliyorum. Tüccar sakın kaybolmasın. Takas yapacağız onunla. Tüccar ben geliyorum. Fiyatları indir yoksa gece olunca seni iki zombiye kıtlattırırım ha. Haberin olsun. Kaçmadı değil mi bir yere?
burada çabuk ya.
Şşt, nelerin var? Nelerin var? Nelerin var? Ah ne kadar işime yarayacak şeyler satıyorsun ya sen öyle. Elveda tüccar. Elveda. İnşallah bir daha görüşmeyiz.
Bunu sen mi evin önüne koydun?
Ne?
Ateşi.
Evet. Bir sorun mu var?
Yok. Niye sorun olsun?
Hiç öylesine sordum.
Hayvan öldürüyor muyuz?
Çok aç kalınca. Bir de o da yaban domuzu, o olmaz.
Olsun, öldürelim.
Ne yapacağız?
Ne bileyim.
Öldürünce et çıkıyor. Ne yapacağız etine? Ben bunun etini aldım. Uzağa bir yere atıp geliyorum. Seni buraya atıyorum. Sen nereye gidiyorsun? Yaban domuzundan bakır çıktı galiba. Bana bir yerden bakır geldi ama. Bir yer nereden bilmiyorum. Anne senin açtığın hendeklere düşüyorum ya. Anne her yeri delik deşik etmişsin.
<laughs>
Sadece bir yeri kazman gerekiyordu.
Ne bileyim ben ya.
Kurbağa yok hiç.
Yine kaldım buralarda, yaban ellerde.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben mi? Sen beni görüyor musun?
Hı.
Ay biraz daha aşağı doğru kayarsam komik olur.
Ben de kaymışım baya.
Oyuna daldık ya ondan.
Hı. Video dışı oynayalım mı?
Hı?
Video dışı.
Yani
Oynayalım mı?
video dışı ne anne?
Video sonrası.
Ha ya uyumak istiyorum. Çok geç oldu. Evladım. Ben yaşlı bir insanım sonuçta.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yani ben yaşlı mıyım onu mu demek istiyorsun?
<laughs> Hayır.
Öyle mi denir anne? Anneciğim aşk olsun sen hiç yaşlı değilsin. Sen çok gençsin.
Teyze mi dedim sana?
Annelere teyze denmez zaten anneciğim.
<laughs>
Ama yaşlı değilsin diyebilirsin yani.
Yaşlı değilsin.
Gayet gençsin, güzelsin. Çünkü sen benim annemsin, bir tanemsin falan diyebilirsin.
Benim annem olmayınca çok mu yaşlı oldun ya?
Niye? Şimdi e,
Ama sen çok gençsin yani.
ama işte böyle şeylerle gel bana.
<laughs>
Canım bir taneciğin, anneciğin.
Hem.
Ay midem bulandı, başım döndü. Buralarda döne döne gerçekten. Şurada civciv buldum.
Bay bay.
Gideyim alayım.
Ne yapıyorsun? Kuş mu avlamaya başladın?
Şaka yaptım.
Mızrak vereyim mi?
Hayvanlar. Aa hayvanlara demişken bizim kedi nerede ya Latte?
Harbiden.
Latte.
Sabahtan beri görmedim ben onu. Ne yaptı Latte, firarda mı?
Latte gel kızım.
Salonda değil o kesin. Ne yaptı? Ceylin odasına falan mı kapattı? Neyse. Anne gerçekten mırız- mızrak yaptım. Baksana bana. Kafanı şöyle değiştireyim.
Bir saniye dur bir dakika. Ben onlardan bir şey kaldı onları alacağım ya.
Bak. O kuş şimdi yok olacak. Hazır mısın? Uga buga. Gitti. Uga buga. Buga buga. Üçünü de tutturamadım. O benim, o benim, o benim. Anne şimdi seni avlayacağım. Bak bana, bak bana.
Bekle.
Arkandayım.
Çabuk söyle hangi kabiledensin? Tüh, vuramadım kuşu. Kartal avlamaya çalışıyorum mızrakla.
Ay. Buraları hep biz mi kazdık ya?
Evet.
Az ben bir yerlere düştüm de daha da düşüyorum herhalde.
Bence burada pılınımızı, pırtımızı, gerekli olan tüm eşyaları toplayıp doğru düzgün bir yere gidelim. Ne dersin?
Gidelim hadi yürü. Kaldım buralarda yaban ellerde, çıkamıyorum. Aman.
Hiç ben seni bu videoda ışınladım mı?
Işınlamayı bilmiyorum da. Beni buradan çıkar.
Ha, ben ışınladım.
Şimdi bir plan yapıyoruz. Şurayı koyuyoruz.
Şimdi ben eşyaların gerekli olanlarını alıp gereksiz olanlarını bırakıyorum burada. Burayı hiç özlemeyeceğim. Gitmeden son bir şey yapmak isterdim ama yapmayacağım. Köpek kulübesini yıkmak. Hah, kova, kova, kova. Üç demir mi veremem. Tüyü alırız. Gidelim. Ben gidiyorum.
Bana mı diyorsun?
Evet. Bunlar bizim gittiğimizin sembolleri. Ben gidiyorum, bay bay. Daha uzak ve daha iyi yerlere gidiyorum.
Çıktım sonunda ya. İki saatte şuradan çıkmaya çalışıyorum. Neredesin Mete?
Yanıma ışınladım gel. Taşınıyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Ama şimdilik tek söyleyeceğim laf kuzeye.
Kuzeye. Güney'e gidelim ya, sıcaktır oralar.
<laughs> Olabilir. Ama şimdi yani kuzeye lafı güzel oldu. Bozma ortamı ya.
Oğlum nereden gidiyorsun?
Ben de bilmiyorum, bir yerleri yıkarak, kırarak. Ben mızrakları orada bıraktım. Bir niye diye sor.
Niye? Çok uzaklaştın ya.
Hı hı.
Ay gerçekten başım döndü, midem bulandı ya. O kadar hızlı gidiyoruz ki şu anda.
Kemik tozu lazım olur.
Neredesin? Artık kaybettim seni.
Bak orada benim ismim gözüküyor. İsmime doğru gel. O normalde sesime doğru gel ama olsun.
Yes, geldim be. Şimdi bunları mı kazıyoruz?
Hı hı.
Ver bunları içine.
Bence bu videoyu burada bitirelim. Çok uzamasın.
Bence de bitirelim arkadaşlar. Şu an çok üzgünüm bu video burada bittiği için.
Yani
Ama uykum geldi.
yirmi dakikalık bir video çıktı şu anda. Daha uzun olursa çok kötü olacak. Çok uzun olacak. O yüzden kısa keselim. Kısa kesince yeni videolar daha çabuk gelir. Ve annem annemin yanına gideyim ve veda yapalım. Ve dur, çok çok kapan tutun yapacağız.
Hadi gel bakalım.
Bak aynen öyle.
Çöktüm.
Evet böyle bam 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 bam. Bak böyle benim yaptığım gibi.
Öyle.
Evet.
Uuu.
Videonun sonuna geldik. Ve arkadaşlar aslında aklıma çok güzel bir video fikri geldi. Ee, annemin telefonundan da kayıt yapacağım. Hem annemin ne yaptığını göreceksiniz benim kanalımda. Hem benim ne yaptığımı göreceksiniz.
Çok mantıklı.
Nasıl fikir?
Ya ben farklı oyunlarda da oynamak istiyorum Meteciğim. Seninle oyun oynamak çok hoşuma gitti.
Olur.
Sadece biraz profesyonelce. Ben niye hala zıplıyorum? Niye bana dur demiyorsun?
Ha dur tamam, video bitirişine geldik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.